Merhaba Gülen Yunus ailesi. Mesafeler ne kadar uzak olsa da biz çocuklarımıza bir o kadar yakınız. Şimdi etkinlik zamanı, dört yaş etkinliğiyle başlıyorum. Evet, herkesin evinde bulunduğu gibi bir kağıdımız ve çocuklarla genelde etkinlik yapıyorsunuzdur. Parmak boyalarımız ve evimizde bulunan kulak temizleme çubuklarımız. Bir tane de fırçamız olması gerekiyor. Tabii ki bir kalem. Şimdi ilk önce elimizi kağıda çiziyoruz. Tabii anne ve babalarımızın yardımıyla çizeceğiz. Elimizi aslında e, çizerek ne yapıyoruz? Ne oluşturuyoruz? Bir ağacın gövdesini oluşturuyoruz. İşte böyle ağacımızın gövdesi hazır. Sonra ağacımızı, gövdesini çocuklar istediği renge boyayabilir tabii. Renklendiriyoruz. Yani parmaklarımızı renklendiriyoruz. Parmaklarımızdan oluşturduğumuz ağacın gövdesini renklendiriyoruz. Evet, boyuyoruz. Tabii anne ve babalarımızın yardımıyla bu olacak. Evet. Çocuklar ağacın gövdesini, yani el, elini gövdeye çevirdiğimiz eli istediği renge boyayabilir. Tekrarlıyorum bunu. Çünkü onların hayal güçlerini bırakıyoruz bunu. Evet. Evet. Ağacımızın Evet. Evet. Ağacımızın gövdesi hazır. Şimdi bu ağacın neleri eksik? Yaprakları. Peki bu yaprakları nelerle yapacağız? Üç tane kulak çubuğunu birbirine ekleyeceğiz. Sonra bir lastik yardımıyla, ip de olabilir bu, birbirlerine bağlayacağız kulak çubuklarını.
Evet. Sonra çocuklar yine istedikleri renklerde, tabii çocuklarla beraber anneler istedikleri renkleri batırarak pıt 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 ağacı yapraklarını oluşturacak. Ben yeşil yaptım ilk başta. Sonra pıt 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 pıt. Sonra biraz sarı alabilirim. Biraz renkleri birbirine karışım, karıştıracağım ama karışsın. Aynı zamanda renkler ka- karışırken kulak çubuklarında farklı renklerin oluşabileceklerini de görebilirler burada. Biraz mesela yeşil, kırmızı aldım. Ve kırmızıyla mavi karıştı, yeşil karıştı. Böyle renk değişimleri oldu. Evet, biraz da mavi alalım. Evet. Evet, biraz daha mavi almak istiyorum. Biraz daha renklendirmek istiyorum ağacımı. Evet. dört yaş etkinliğimiz böyle. Teşekkür ederim.